Kadın ve erkek olarak bizler e, fıtraten, yaratılış olarak aramızdaki farkları eğer bilebilirsek, e, evlilikteki iletişimde sözlü, sözsüz, e, bedensel e, ve bir şekilde o iletişimdeki e, yani bir güzelliği yakalayabiliriz aslında. Erkekler aslında unutkandır. Uyuduğunda genel olarak unutuyorlar. Niye doktor hanım? Erkekler e, akıl sağlığı yerinde değil mi? Hayır. Aslında onlar e, kadınlardan çok daha bu konuda iyiler. Nedir? Yani yirmi yıl önceki olayı erkek hatırında, kafasında tutmaz. Matematiksel işlem yapıyor. İki kere iki dört. Beni karım sevdi. Onunla evlendim. Tamam, aldı cebine koydu. Neyi cebine koydu? Karım beni seviyor dedi. Fakat kadın ne yapar? Maalesef üç yüz altmış beş gün altı saatte ben erkek beni, eşim beni seviyor mu diye bunu düşünebilirim. Yani erkeklerin burada yapacağı şu aslında. Evet, sevdiğini pahalı hediyelerle değil arkadaşlar. Sevdiğini ifade edecek. E, işe mi gittiniz? Bir telefonun başına gelir, mesaj atıp da, hadi oraya gülücük atıp da bunu bütün arkadaşlara yaparken insanlar nasılsın diye sorarken sadece bir karısına, kocasına nasılsın diye sorsa o kadın o kadar kendini güzel hissedecek ki, o kadar değerli hissedecek ki, o kadar onaylanmış hissedecek aslında. Erkekler her şey yolunda diye düşünürken aslında tüm yük kadınların sırtına biner. Şöyle yanlış anlaşılmasın, e, kadın bir şekilde bir şeylerin yolunda gitmediğini, ya akşam eve geliyor ama benimle konuşmuyor doktor hanım. Ben onun yanına oturup işte beş dakika on dakika beraber çay içerken konuşup muhabbet etmek istiyorum. Fakat hemen uyuyor. Ya da hemen e, to, e, televizyonun kumandasını alıyor, televizyon bakıyor. Dokunma diyorum. Neden diyor bana? O bazen erkekler kendini kapatır. Kafasına bir iş vardır. O zaman ona dokunma. Birazcık bekle, birazcık mühlet ver. Belli bir zaman erkek düşünürken gazetesiyle, e, bilgisayarıyla, elindeki telefonuyla, e, televizyon kumandasıyla düşünebilir. Orada kendi alanına girmiştir o. Kadın sürekli orada konuşursa eğer onun e, bir şekilde duyamadığını, e, duy-, duyulmadığını düşünen kadın da hep kendini onaylanmadığını, değerli hissetmediğini hissedip burada bir problem yaşayacak aslında. E, kadın aralarındaki ilişkinin gereksinim ve sorunlarını çabuk ve kolay fark eder yapısı gereği. Daha hassas olduğu için, daha duygusal davrandığı için. Kadın sorunu açıkça belirtmelidir. Ya e, eşine, ya beyefendi bak seninle bir şey konuşmak istiyorum dediğinde zaman güzel kullanıp gerçekten uygun vakitte, onu uyuduğunda, işte karnı aç olduğunda ya da böyle gerçekten stresli bir vakitte değil. O vakti kollayabilmeli ve eşinden e, destek istemekten de kaçınmamalıdır. Ya benim yorgun olduğumu anlamalıydı diyen kadınlara şöyle söylüyorum. Sen yorgun olduğunu söylemeden, senin ona ondan bir şey istediğini bilmeden e, adam gerçekten anlayamayabilir. Ama bilseydi benim babam biliyordu diye biliyor bazı e, kadın hastalarım. O senin babandı.
Biz eşimizle evleniyoruz. Eşimizin ailesiyle de değil. Aslında orada sınırlarımızı bilebilirsek eğer, eşimle evleniyorum, eşim bir birey, ben de buradaki bir birey. Tamam, ikisi e, iki farklı dünya geliyor. Tabii ki çatışma olacak. Olmaması mümkün değil. Eğer çatışmasızız derseniz zaten orada ben soru işaretleri, sizin eviniz çoktan bitmiştir derim size. E, burada e, kadın e, eşine ifade edecek. Bağırarak değil, çağırarak değil, iletişim olgunluğuyla ilgili. Ne zaman? Onun vakti geldiğinde zihinsel olarak anlatabilmesinin e, vakti, hani düzgün vakitte, doğru vakitte ve uygun ortamda empati kurarak anlatabilecek. Erkek ve kadını dinlerken hemen anladığını düşünüyor. Aslında erkeklere söylüyorum, buna da gerek yok. Sadece dinleyin. Karınızı anlatırken sadece dinleyin. Anladım demeyin ama böyle kafanızı sallayın. Evet deyin. Ee, onu anladığınızı, onu dinlediğinizi ifade eden imajlarda bulunun. Bu gerçekten yeterli olacak ilk adım için. Ya gerçekten dinlemeniz yeterli. Kadınlar konuşmak istiyorlar. Eşlerine ben de varım, hayatındayım, senin hayatına tanıklık etmek istiyorum, beraber yaşıyoruz fikrini istiyorlar. Bazı kadınlar istediğinin önceden tahmin edilmesini ister. Bu da yanlış. Çünkü yani düş kırıklığı yaşayabiliriz. Çünkü erkek senin ne düşündüğünü bilemez. Sen ifade etmedikten sonra durup durup darılırsın, küsersin, başka taraflara gidersin ama adamın umurunda olmaz. Şöyle olmaz, bilmiyor çünkü. Adam senin on yıl önce e, senin annenin, senin ablanın, senin babanın ona söylediği bir laftan dolayı senin ona kırıldığını bilmiyor. İfade etmezsen, ben dilini kullanıp da onu suçlamadan, onun ailesini suçlamadan anlatmazsan eğer adam gerçekten bilmeyecek ve kadın düş kırıklığına uğrayacak.